Usta kolay gelsin. Kaça kaça kaç ölçüleri bunun?
iki yüz yirmiye dört yüz doksan.
iki yüz yirmiye dört yüz doksan.
sekiz kanatlı gezer duble.
sekiz kanatlı gezer duble. Renk neydi bunun?
Kayın.
Kayın rengi. Evet, kayın rengi bu. Ee, Çanakkale'de bir müşterimiz kafe şey için, e, kafe diyorum, teras teras olan bir müşteri için, yani cam balkonları varmış. beş tane birden açılan penceresi var. Onun için böyle özel bir ürün istemiş. Şimdiye kadar yapmamıştık. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kanat var. altı. Ha, bir de şurada kanat var. Aksesuarlar iyi olduğu için bu şekilde ürünler yapılabiliyor. Şimdi çalışmasına bakalım. Bunun imalatı için dört kişinin çalışması gerekiyordu. Bayağı zorlu bir ürün. Birinci kanat, ikinci kanat, üçüncü kanat. Şuradan yapayım da. Müşteri zaten şey istemişti. bir, iki, üç, dört, beş tane açılan cam balkon var demişti. Bunlar için bir sineklik istiyoruz. Nasıl bir çözüm olur demişti. E, Gezerle bu işi çözdük. E, alüminyum rengi de özel bir renk. Sedir rengi diye deniyor. Çok güzel. Tamam. Güzel çalışıyor değil mi? Sorun sıkıntı yok.
Rahat.
Aynen, rahat. Onlar da aksesuar kalitesinden, ip kalitesinden ve ustalıktan kaynaklanıyor.